Değerli izleyiciler, bir Haziran'dan itibaren yeni normalleşme sürecine giren Türkiye'de vaka sayıları yeniden artmaya başladı. Koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı süre zarfında yedi yüzlere kadar düşen vaka sayısı tedbirlerin kademeli olarak kaldırılmasının ardından yeniden binin üzerine çıktı. Salgının ilk görüldüğü on bir Mart tarihinden bu yana en çok vaka ise İstanbul'da tespit edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilim Kurulu toplantısının ardından İstanbul'daki son duruma dikkat çekti. Bakan Koca, koronavirüs vakalarının yüzde elli üç virgül yetmiş dördünün İstanbul'da tespit edildiğini açıkladı. Koca'nın söz konusu açıklamalarının ardından ise İstanbul'daki en riskli ilçeler ise merak konusu oldu. Sağlık Bakanlığı'nın Hayat Eve Sığar uygulamasında İstanbul'un koronavirüs yoğunluk haritası güncellendi. Kırmızı alanlar yüksek riskli alanları gösterirken mavi alanlar ise düşük riskli bölgeleri simgeliyor. Buna göre İstanbul'un en riskli ilçeleri Bağcılar, Bahçelievler, Esenler, Güngören, Zeytinburnu, Sultanbeyli, Gazi Osman Paşa ve Fatih olarak göze çarpıyor. Buna ek olarak Türkiye'nin güncel koronavirüs verilerine göz attığımızda ise Türkiye'de son yirmi dört saatte bin yüz doksan iki kişiye kovid on dokuz tanısı konuldu, on dokuz kişi hayatını kaybetti. Toplam vaka sayısı iki yüz bir bin doksan sekiz, can kaybı beş bin yüz elli oldu. Son yirmi dört saatte iki bin üç yüz on bir kişinin daha iyileşmesiyle kovid on dokuz tedavisi tamamlananların sayısı yüz yetmiş beş bin dört yüz yirmi iki oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu tablonun ardından sosyal medya hesabından şu açıklamayı yaptı. Toplam test sayımız üç buçuk milyona yaklaştı. Toplam vaka sayımız iki yüz bini geçti. Yeni vaka sayılarında istikrarlı bir düşüş sağlayan tedbirleri uygulamadaki başarısıyla örnek beş ilimiz Tekirdağ, Balıkesir, Samsun, Kırşehir, Düzce. Tüm illerde başarabiliriz ifadesini kullandı. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni bilgiler geldiğinde yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu gelişmelerden haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda buluşana dek kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.